Efendim, şimdi Tunus'ta Türkiye'nin birçok kesimlerinden gelen değişik vakıflar, partiler ve düşüncelerden olan insanlarımızın Gazze'ye gitme heves ve heyecanıyla, gayesiyle buraya da toplanmış bulunuyoruz. Ayrıca Avrupa'dan da değişik inançta olan, görüşte olan, hayat görüşleri olan insanların tek bir gayeyle Gazze'deki zulmü durdurmak, İsrail'in vahşetine dur demek için buraya gelmiş olmaları fevkalade güzel bir şey. Bu arada İtalya Başbakanı ve Malezya açıklama yaptı. Malezya yetkilileri dedi ki biz vatandaşlarımızı koruyacağız. Biz de Türkiye'de hükümetten, hükümetin yetkililerinden ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan aynı açıklamayı yapıp hassasiyetle vatandaşlarımızın korunmasına önem vermesini istiyoruz ve bekliyoruz.